Merhaba arkadaşlar. Bu derste UNREAL ifadeler üzerine çalışacağız. Yani bir takım hakikatler üzerine farazi laflar konuşmayı öğreneceğiz. Gerçek dışı yani farazi konuşmaları bazen bir present reality, bazen de geçmişte olmuş bitmiş bir past reality üzerine yaparız. Ama hakikatin present ya da past bir durum olması hiç de önemli değil. Çünkü farazi bir laf üretebilmek için uymamız gereken, yani uygulamamız gereken iki tane çok önemli kuralımız var. Bunlardan birincisi şu, hakikatimiz hangi tense'te ise farazi konuşmamızı üretirken onu bir tense geriye, yani bir tense past'a çekiyoruz. Ve ikinci kuralımız da şu, hakikatimiz bize her ne anlatıyorsa onun tam zıttını konuşuyoruz. Yani hakikatimiz pozitifse onu negatife çeviriyoruz. Eğer hakikatimiz negatifse onu pozitife çeviriyoruz. UNREAL yani farazi ifadeler üretmenin yollarından biri olan if cümlelerinin Type 2 ve Type 3 versiyonları üzerine sizlerle önceki derslerimizde çalışmıştık. Hatırlıyorsanız if cümlelerinde de aynı iki kuralı aynı şekilde uyguluyoruz. Reality her neyse onu bir tense past yapıyor ve onun tam zıttını söylüyoruz. If diyerek başladığımız lafımızda önce sebebi söylüyoruz, ikinci kısımda ise sonucu dile getiriyoruz. Ve sonucu dile getirdiğimiz o ikinci kısımda yapardım, ederdim anlamı sağlayan would yapısını kullanıyoruz arkadaşlar. Eğer present bir reality üzerine bir if cümlesi kuruyorsak would verb 1 olarak, ama past bir reality üzerine bir if cümlesi kurguluyorsak would have verb 3 olarak kurguluyoruz cümlemizi.
Hemen birer örnek cümle yaratalım ve oradan da if dışında diğer farazi konuşma alternatiflerimize doğru ilerleyelim. İlk olarak present bir durum, yani present bir reality üzerine type 2 bir if cümlesi kuralım. Mesela reality'miz şu olsun. Param yok, bunun sonucunda da arabam yok. Yani I don't have money, I don't have a car. Şimdi sebebimiz olan I don't have money kısmını olumlu yapıp bir past yapacağız. İkinci kısmı ise olumlu yapıp would verb 1 ile söyleyeceğiz. Ve diyeceğiz ki if I had money, I would have a car. Şimdi de past bir reality üzerine type 3 bir if cümlesi yaratalım bakalım. Bu sefer reality'miz şu olsun. Dün hastaydım. Bu yüzden de işe gitmedim. Yani I was ill yesterday. I didn't go to work. Şimdi aynı kuralları uygulayarak sebebimizi olumsuz yapıp bir tane daha past yapacağız. Diğer kısmı ise would have verb 3 olarak kurgulayacağız. Yani diyeceğiz ki if I hadn't been ill yesterday, I would have gone to work. Farazi bir ifade kurmak için UNREAL if cümleleri aslında günlük hayatta çok da tercih ettiğimiz bir şey değil arkadaşlar. Çünkü çok uzun ve bir sürü hamallık. Peki if cümleleri dışında farazi konuşmanın bir yolu var mı acaba? Evet, iki seçeneğimiz daha var. Ve if cümlelerinin aksine son derece kolay, yani kısa. Bu yüzden de günlük hayatın vazgeçilmezi bu iki seçenek. Bunlardan bir tanesi if only diye bir yapı, diğeri ise I wish yapısı. İkisi de keşke anlamı veriyor arkadaşlar. Düşünsenize bir ne çok kullanıyoruz günlük hayatımızda. Keşke şimdi evde olsaydım ya da keşke dün o çantayı almasaydım biçiminde bir dünya laf konuşuyoruz her gün. Fark ettiyseniz bu iki yapının en büyük esprisi sadece sebebi söyleyip susmamız. İşte o yüzden zaten son derece kısa ve pratik bir kullanım. Az evvel kurduğumuz if cümlelerimizi bu iki versiyonla da dile getirip farkı görelim. Ne demiştik? If I had money, I would have a car.
Şimdi bunu keşke param olsaydı biçiminde pratik ve kısa bir şekilde söyleyelim. If only I had money ya da I wish I had money. Geçmiş bir hakikat üzerine kurduğumuz, yani bir past reality üzerine kurduğumuz diğer if cümlemiz neydi? If I hadn't been ill yesterday, I would have gone to work. Şimdi bu uzun lafı da kestirmeden keşke biçiminde söyleyelim. If only I hadn't been ill yesterday. Ya da I wish I hadn't been ill yesterday. I wish ve if only yapılarını gelecek için de kullanabiliyoruz arkadaşlar. Ama o zaman unreal yani farazi bir konuşma olmuyor da geleceğe dair bir dilek yani bir temenni dile getirmiş oluyoruz. Önce will kullanarak geleceğe dair bir duygumuzu, bir arzumuzu dile getirelim. Mesela hope yani ummak verbümüzü kullanarak diyelim ki umuyorum yarın benim partime gelirsin. I hope you will come to my party tomorrow. Ama if only ya da I wish kalıplarını kullanarak keşke yarın benim partime gelsen biçiminde bir şey söylediğimiz zaman will değil would kullanıyoruz arkadaşlar. Yani diyoruz ki if only you would come to my party tomorrow. Ya da I wish you would come to my party tomorrow. Evet arkadaşlar, UNREAL if cümleleri ve keşke anlamına gelen if only ve I wish cümleleriyle ilgili dersimizin sonuna geldik. Bir sonraki derste tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.